Bize. Sayın seyirciler, Başbakan Erdoğan Kocaeli'deki bilgisayar dağıtım törenine Ankara'daki resmi konutundan canlı olarak bağlandı. Öğrencilere bilgisayarı eğitim aracı olarak da kullanmaları çağrısında bulunan Erdoğan, öğrencilere yeni aldıkları bilgisayarlarla kendisine mail atmalarını istedi ve mail adresini verdi.
Duyamadım, istiyor muyuz?
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan gençlere mail adresini verdi. Konu Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin ve 5 yılda 130 bin öğrenciye 130 bin bilgisayar kazandırmayı hedefleyen Her Öğrenciye Bir Bilgisayar kampanyasıydı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da kampanyaya telekonferansla katıldı. Erdoğan önce öğrenciler için bir konuşma yaptı, bilgisayar kullanımı konusunda da tavsiyelerde bulundu.
Bilgisayarı sadece bir oyun ve eğlence aracı olarak değil, bundan daha fazla bir eğitim aracı olarak görmenizi sizlerden özellikle rica ediyorum. Bilgisayar sizi sokaktan, hayattan koparmasın. Bilgisayar sizi dostluklardan, arkadaşlıklardan, sıcak ve samimi iletişimden asla uzaklaştırmasın.
Başbakan Erdoğan daha sonra öğrencilere mail adresini de verdi. Bana yazın dedi.
Geçen yılki törende bilgisayarlarınızı aldıktan sonra bana elektronik posta gönderin. Duygularınızı, düşüncelerinizi lütfen benimle paylaşın. Benim elektronik posta adresim bimer@başbakanlık.gov.tr.
Konuşmaların ardından Sanayi ve Ticaret Bakanı Nihat Ergün, Başbakan Erdoğan adına ilk bilgisayarları öğrencilere teslim etti.